Çilek Vize'den herkese merhabalar. Bu hafta Bursa Mudanya'dayız. Vatandaşlarımıza ülke fotoğrafları göstereceğiz. Bilenlere ise hediye çeki vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Neresi sizce?
Pardon.
Soğuk bir ülke.
Ha, belli.
Alp dağlarıyla meşhur.
Ha, İsviçre.
Evet, bildiniz. Tebrikler.
Ben daha çok kuzeyde düşünüyordum da.
Burası neresi sizce?
Tahmin ediyorum. İ- Norveç.
Soğuk bir ülke bu da. Hayır.
Neyse. Danimarka ya da İsveç.
Hayır.
Hangi soğuk bir ülke? Kanada. Soğuk bir ülke kalmadı ki başka.
Hayır, orası da değil. <laughs>
Kuzeyde. Ne olabilir ki? Rusya.
Değil.
Pet Petersburg. Bir ipucu alabilir miyim?
İskandinav ülkeleri.
Finlandiya kaldı İskandinavlarda.
Evet.
Evet.
Bildiniz. Tebrikler. Burası neresi?
İtalya'da.
Evet.
Venedik.
<laughs> Bildiniz. Tebrikler.
Paris.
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 E, evet, bildiniz.
Fransa.
Tebrikler. beşte beş yaptınız.
Sağ olun.
Burası neresi sizce? Su, soğuk bir ülke.
Grönland. Ha, Norveç.
Evet.
Tamamdır. E, Grönland gibi geldi de. Teşekkürler.
Tebrikler. Hediye çeki kazandınız.
Sağ olun.
Şöyle.
Teşekkürler. Sağ olun.
Buyurunuz.
Rica ederim.
Eğer turistik amaçlı seyahat etmek isterseniz o numaradan ulaşabilirsiniz.
Ne, nereden nereye?
YouTube ve Instagram kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Çilek Vize.
Schengen ülkeleri, Kanada, Amerika.
Ha, anladım.
İndirim çekerim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tebrikler, iyi günler. Soğuk bir ülke. Alp, Alp dağlarıyla meşhur.
İzlanda. <laughs>
Çikolatasıyla meşhur.
Bilmiyorum ya.
Tamam, geçelim. Sizce burası, burası da soğuk bir ülke. İskandinav ülkeleri.
İng- İngiltere yok değil ya. Ben bunu da bilmiyorum.
Tamam, geçelim. Sizce burası? Pizzasıyla meşhur.
İtalya.
Evet, bildiniz, tebrikler.
Fransa.
Geriye burası kalıyor. Sizce burası neresi? Burası da soğuk bir ülke.
Bu Kanada olabilir mi?
Yok, e, balığıyla meşhur. Somon balıkları.
Ya bir dakika. Bir dakika. Avustralya, İsviçre mi?
İsviçre'ye kardeş bir ülke.
Yeni Zelanda. Yok ben bunu da bilmedim ya.
Balığıyla meşhur. Hatta Neutrogena kremleri var.
Yok ya hiç çıkmadı.
Tamam, Norveç'te.
Norveç. <laughs>
Bilemediniz. Evet. Ya İs- İsveç,
Biri arıyor beni bir saniye.
İsviçre.
İsviçre.
<laughs>
Doğru. Sizce burası neresi? Soğuk bir ülke, İskandinav ülkelerinden.
Bilmiyorum.
Tamam, geçelim. Burası neresi sizce? Pizzasıyla meşhur Pisa Kulesi var.
İtalya mı?
Evet, bildiniz, doğru.
İtalya.
Fransa.
Evet, bildiniz.
Fransa.
Burası neresi sizce? Burası da soğuk bir ülke. Balığıyla meşhur, somon balığı.
Norveç.
Evet, bildiniz. Üçte üç.
Tebrik ederiz, kazandınız.
Tebrik ederiz, kazandınız.
Tebrik ederiz hemen şöyle. Hediye çekimizi verelim.
İyi günler. Bence bilirsiniz. Sizce burası neresi?
Ee, İsveç falan olabilir mi?
Soğuk bir ülke. Ee, somon balığıyla meşhur.
Norveç.
Evet, bildiniz, doğru.
Sizce burası neresi?
Burayı hiç bilemeyiz ki.
Alp Dağları ile meşhur.
Ee, İsveç.
Az önce söylemiştiniz.
İsveç.
Sizce burası neresi?
Danimarka olabilir mi?
Ee, burası bir İskandinav ülkesi.
Hol Hollanda, Danimarka.
Soğuk bir ülke.
Soğuk. Ee, İsveç. Ne vardı?
Norveç.
Norveç olabilir.
Az önce söylediniz.
Hayır. İsve İsviç İsviçre mi?
İsviçre söylediniz.
Hayır, İsveç.
Değil. İskandinav ülkesi.
Hayır. İsveç, Hollanda. Norveç, Danimarka.
Ee, ipucu vereyim. F ile başlıyor.
Belçika, Hollanda. Finlandiya diyesim geldi.
Evet, Finlandiya.
Finlandiya.
Doğru. Sizce burası neresi? Pizzasıyla meşhur. Pisa Kulesi var.
İtalya.
İtalya. <laughs> Burası neresi arkadaşlar?
Bayrak Fransa mı? Fransa. Fransa.
Evet, doğru bildiniz. Hediye çekini kazandınız.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet. Ay, teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Bravo. Tebrikler.
Sağ olun.
Var o şeyi. <laughs> Bayrak.
Ülke fotoğraflarını göstereceğim. Bilirseniz hediye çekimiz var.
Tamam. O kolay iş. Paris. Fransa.
Bildim. Bildiniz. Sizce burası neresi? Soğuk bir ülke. Somon balığıyla meşhur.
Alpler mi?
Soğuk bir ülke.
İzlanda mı?
Somon balığıyla meşhur.
Hmm.
Hatta evet.
Norveç.
<laughs> Bildiniz, doğru. Burası neresi? Burası da soğuk bir ülke. Alp dağlarıyla meşhur.
İsviçre.
Evet, bildiniz. Burası neresi sizce? Burası da soğuk bir ülke. İskandinav ülkelerinden.
Danimarka.
Hayır, değil.
İskandinav.
Evet, İskandinav ülkelerinden.
İsveç, Norveç, Danimarka. Başka ne bilmiyorum.
Bir ipucu vereyim.
Belçika, Flemenk, Hollanda.
F, F ile başlıyor.
Finlandiya mı? Ha.
Burası neresi sizce?
Aa, o İtalya olabilir.
Evet, direkt bildiniz. Bu kadar.
Bitti mi?
Evet, hediye çekini kazandınız.
Bu kadar kolay. Neymiş hediyesi de?
Çilek Vize Danışmanlık'tan hediye çekimiz.
Çilek Vize Danışmanlık'tan hediye çekimiz.
Yurt dışına çıkmak isterseniz indirimli bir şekilde yardımcı olabiliyoruz.
Oo, çok mersi. Tamam.
Aramanız yeterli.
Teşekkürler. Çok mersi.
Rica ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Başarılar.
İyi günler.